Bu soru cevap serimizde meditasyonun derin teknikleri ve bilinç seviyesine olan etkisini keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen sorumuzu soralım. Zihni sakinleştirip bilinçaltına daha derinlemesine erişim sağlayan ve kökeni eski Hindu geleneğine dayanan meditasyon tekniği hangisidir? A. Mindfulness meditasyonu, B. Transandantal meditasyon, C. Metta meditasyonu, D. Kundalini meditasyonu. Cevabınızı bir düşünün. Evet, doğru cevap B. Transandantal meditasyon. Transandantal meditasyon, bireyin zihnini derin bir sessizliğe yönlendirmek ve bilinçaltının derin katmanlarına erişmek için kullanılan bir tekniktir. Bu meditasyon yönteminde özel bir mantra sessizce tekrarlanır ve bu zihnin doğal olarak sakinleşmesine ve yüksek bir bilinç durumuna ulaşmasına olanak tanır. T M diye kısaltabileceğimiz transandantal meditasyon kökeni eski Hindu geleneklerine dayanan bir pratiktir ve kişinin hem ruhsal hem de fiziksel sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Meditasyon, içsel huzura ulaşmak ve bilinç seviyemizi yükseltmek için güçlü bir araçtır.